Arkadaşlar bu videodan soru var. Daha doğrusu bu çektiğimiz birçok videodan soru var. Çünkü ÖSYM benzer soruları soruyor. Komisyon değişse, o olsa bu olsa. Bu böyle tartışma çeşitleri hemen her sene soru. Bunu zaten sizler de biliyorsunuz. Tartışma çeşitlerinden özellikle soru gelen panelde arkadaşlar panel grubu var. 3-5 kişilik bir grup bir konunun farklı bir yönünü anlatır. Bakın öğretmenlerin sorunları, karşıda dinleyiciler var. Her bir grup fen bilgisi, felsefe, rehberlik, işte Türkçe, tarih, sınıf, sosyal, matematik, müzik gibi. Her bir konuşmacı farklı bir yönü anlatır ve dinleyici sonda sorularıyla sürece katılır. Bakın dinleyici sadece sonda soru sorar panelde. Bu sene soruldu. Ne dedi? Yerel yönetimler, belediye başkanı, kaymakam, muhtar. Kendilerini tanıttılar, görevlerini anlattılar. Belediye başkanı yaptığı işi, muhtar yaptığı işi, kaymakam yaptığı işi söyledi. Bir konunun farklı bir yönü. Dinleyici sonda soru sorar ki onu da söyledi. Paneli ikiye ayırdık. Eğer konuyu tekrar edip pekiştirmelerini istiyorsak öğrencilerimizin, konuyu anlattık, sınıfı ikiye böleriz. Burası soru sorsun, burası cevap versin. Sınıfı ikiye bölüp soru cevap yaptırıyorsak buna biz zıt panel diyoruz. Sınıf çok kalabalıksa o böldüğümüz iki kişiyi de yine iki grubu da yine böleriz. Buraya ayrı, buraya ayrı. Gruplar karşılıklı soru cevap yapıyorsa zıt panel, amaç tekrar ve pekiştirme. En çok sorulan zıt panel ve paneldir. Alanda da en çok sorulan sempozyumdur birçok alanda. Kollegyumda ise sınıfı ikiye ayırmıyoruz. Masaları ikiye ayırıyoruz. Öğretmen yani öğrencilerden oluşan grup, uzmanlardan oluşan grup. Uzmanlardan oluşan grup öğretmen de olur, bilen öğrenci de olur. Öğrencilerden oluşan grubumuz yani şurası konuyu farklı şekilde anlatır, panel gibi dinleyicileri bilgilendirir, sonunda soruları cevaplar. Uzman grup ise yanlış varsa, bak bu grup yanlış olduğunda, eksik olduğunda ya da direkt soru sorulduğunda devreye giren gruptur. Peki arkadaşlar, açık oturumda açık oturuyoruz. Kurallıdır, resmidir, formaldir. Bak formal, kurallı, planlı demek. Planlı, resmi, eşit süreler, moderatörün ağırlığı çok hissedilir ve unutma bak unutma, güncel konularda yapılır. Şu an en güncel konu neyse o konuda yapılır. Güncellik en önemli özelliktir. Alanda en çok gelen sempozyum. Diğerleri birkaç gün süre, birkaç saat sürer. 1-2 saat. Bu birkaç gün sürüyor arkadaşlar. Birkaç gün sürer. Alınan kararlar bilimseldir bu bilgi şöleni. Bilimsel özellik taşır. Tebliğ, bildiri diye o alanı bağlar. Tıp alanında bir sempozyum yapıldı. Yeni bir tedavi yöntemi benimsendi. O artık bütün hekimler tarafından uygulanır.
Katılımcılara genellikle bir sertifika, bir belge verilir. Sempozyumda dinleyiciler sonda soru sorar, konuşmacılar da birbirlerine soru sorabilirler. Önemli bir özellik. Oturumlar vardır. Birkaç gün sürüyor ya, eş zamanlı oturumlar arkadaşlar. Eş zamanlı oturumlar şeklinde yapılır sempozyumumuz. Ve forum. Diğerleri bilgi vermek için yapılırken bu tartışarak bir sonuca varmak için yapılır. Kim tartışır? Arkadaşlar, konuşmacılar ve dinleyiciler tartışır. Yoğun bir etkileşim vardır. Dinleyicinin en aktif olduğu tartışma çeşididir. Dinleyici sürece sorularıyla, örnekleriyle, açıklamalarıyla sürekli katılır. Farklarını hızlıca görelim. Panelde aynı masada bir konunun farklı yönünü anlattık. Dinleyicileri bilgilendirdik. Sonda soru aldık. Açık oturum kurallı, resmi, formal, güncel konularda olur. Eşit süreler, eşit sorular bu şekilde yapılır. Paneli ikiye ayırdık. Eğer sınıfı ikiye bölüp soru cevap yaptırıyorsak zıt panel. Masaları ikiye bölüp uzman grubu, öğrenci grubu diyorsak kollegyum diyorduk. Panelle forumun farkı konuşmacılar ve dinleyiciler. Ama panelde bilgi veriyoruz, forumda tartışarak bir sonuca varıyoruz. En önemli özellik, panelde dinleyici sadece sonda soru sorar. Forumda dinleyici her aşamada sorularla, örneklerle, açıklamalarla sürece dahil olur. Bakın burası sorudur. Tartışma çeşitleri sorudur. Size bir uyarı. Tartışma çeşidi çıktı. Üstteki paragrafı okudun, okudun. Kafanda net bir şey yok. İnanın bakın ÖSYM 5 seçeneğin 3'ünü öylesine koyar oraya. Alakasız şeyler koyar. Bu paragrafı okudun. Aklında bir şey belirmedi. Seçeneklerde A, B, C, D, E seçeneği. En alakasız bak. En doğruyu bulma. En olmayanı bulmaya çalış. Özellikle burada. E'yi okudun. Alakasız. Geç. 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 İki tane kalacak. O iki taneye göre burayı okuduğunda daha iyi yaparsın. Yani ÖSYM çeldiricilere çok tuhaf şeyler koymuyor. Çok ciddi çeldiricimiz yok. Yayın evlerinde ama bu fazlasıyla var. O yüzden buradan bir tane soru gelecek. Tartışma çeşitlerinden en az bir soru gelecek. Bunu bilin arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda, nokta atışımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.